Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili balık burçlarının kahve falı yorumlarımı yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, sizlerin videolarımı beğenmesi, abone olmayanların kanalıma abone olması, zil bildirimlerini açıp tümünü işaretlemiş olmanız benim vermiş olduğum emeklerin karşılığı oluyor. Güzel yüreğinizden dolayı, güzel kalbinizden dolayı, desteklerinizden dolayı hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, bakalım neler var fincanımızın içinde. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili dostlarım, şöyle. Evet sevgili dostlarım, uzun süredir böyle çok yoğun, çok koşuşturmalı bir dönemden geçmişsiniz. Yani böyle resmen gün yetmemiş size. O kadar çok böyle bir koşuşturma, yani diyorum ya, gün yetmemiş adeta size ama artık bazı şeyleri sonuçlandırmışsınız. Hani bazı şeyleri bitirmişsiniz. Sanki böyle bir oh diyeceğiniz bir döneme girmişsiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da böyle kanatlarını açmışsın. Sanki böyle birini koruyup kolluyorsun. Yani ona laf söz getirmiyorsun. Sanki ona gelecek lafı sözü ben karşılarım diyorsun. O derece birini böyle koruyup kolluyorsun sevgili dostlarım. Bakın burada şöyle göstereyim. O kadar koruyup kolluyorsunuz ki yani ona gelecek resmen bana gelsin diyorsunuz. Böyle gözünüzden bile adeta sakınıyorsunuz. Dostlarım, burada kısa bir yolculuğunuz var. Kısa bir yolculuk ama bu daha önceden sanki böyle planlanmış o yola gitmek için ama bir engel olmuş, bir şey olmuş. Hani böyle bir maddiyat mı, yoksa sizinle gidecek kişi de bir sorun mu, ya da gittiğiniz yerde istediğiniz bir oluşumun olmaması, bir işinizin olmaması erteletmiş ama bunun yolu açılmış. Bu yola gidiyorsunuz arkadaşlar. En fazla bir hafta 10 gün içinde bu yolunuz açılmış sevgili dostlarım. Evet, burada da birini görüyorsunuz. O kadar çok sevineceksiniz ki sanki böyle 5-6 aydır görmediğiniz bir insanla ya da bilmiyorum çok sevdiğiniz bir akrabanız, sevdiğiniz olabilir böyle. Bir kavuşma, bir buluşma var sevgili arkadaşlarım. Yani çok mutlu olacağınız birisiyle karşı karşıya geleceksiniz sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada hayatınızda, yaşamınızda böyle adeta engel olan, akışa izin vermeyen bir sorun var sanki sevgili arkadaşlarım. Ama sen bunun farkındasın. Ama bu böyle akışı, bu böyle olacak işleri engelleyen sanki böyle bir kişi var. Önünüze ket koymaya çalışan, set koymaya çalışan ama siz bunun farkındasınız. Yani bu insan zaten bunu söylediğinizde eleştiriye de açık bir insan değil. Ama farkındasınız, onun sizin yolunuza engel koymasına izin vermeyeceksiniz. Yani bunu Kendiniz çözümleyeceksiniz. Çünkü her şeyin farkındasınız sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da bir konuda böyle bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Böyle alıp başıma gideyim artık diyorsunuz. Yani böyle sanki elinizde bir çanta, böyle tek başınıza burada böyle kalmışsınız ama böyle bir haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Artık bir lafla, bir sözle mi ya da çalıştığınız bir hakkınızı alamamanızla mı ilgili bilemiyorum ama yani bir sanki böyle hani ilişkide de olabilir. Bakın sanki hani böyle üst tarafta böyle kırılmış bir kalp gördüğüm için söylüyorum. Bu konuda da olabilir. Böyle nasıl söyleyeyim size? Birinizin, bir kişinin yani size önem, değer vermemesiyle de ilgili olabilir. Hani tek taraflı mücadeleniz, tek taraflı uğraşmanız belki artık sizi bıktırmıştır, yormuştur. Bununla da ilgili olabilir sevgili arkadaşlarım. Hani böyle bir vazgeçmişlik, yani artık bir yorgunluk gibi, yani dediğim gibi ya hakkınızı alamamanızla ilgili ya ilişkinizde size değer verilmemesiyle ilgili, yani o olduğunuz ortamda kalmak, durmak istemiyorsunuz adeta. Evet dostlarım, burada da nasıl söyleyeyim size şimdi, bir aile ama böyle kardeşler arasında bir destek. Bakın bir kişi var orada. Böyle bu kardeşliği ya da birbirine destek veren insanları böyle sanki böyle hasetlenen, kıskanan bir kişi var. Böyle kenarda duruyor sevgili dostlarım ama böyle aile bağları da birbirine kuvvetli. Hani kardeşler arası kuvvetli ama bir kişi var. Bu bozan kim bilemiyorum. Ya akraba ya kardeşler arasından biri böyle bir sorun çıkarıyor gibi görüyorum arkadaşlar. Yani böyle ama bu daha çok bir parayla ilgili bir hasetlik olabilir. Parayla ilgili bir yola gelmeyen, sorun çözmek istemeyen birisi de olabilir sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada geniş güzel bir kapınız açılıyor. Böyle uzun süredir işsizseniz, canınız sıkkınsa bu konuda yani böyle bir güzel temiz öyle bir kapı açılıyor ki arkadaşlar, kocaman yani geniş bir kapı, sizi ferahlatacak, rahatlatacak bir kapı açılacak sevgili arkadaşlarım. Güzel bir işle ilgili işi olmayanlar haber alabilir ya da çalışan, siz bir çalışansanız ya da ev hanımıysanız yaptığınız emekle ilgili teşekkürünüzü alırsınız. Bir çalışansanız da belki maaşınızla ilgili falan bir düzeltme sizi ferahlatacak olabilir. Bu da size geniş bir kapı verebilir sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, bu aralar böyle elinizi çenenize koymuşsunuz. Sanki böyle geleceğinizle ilgili bir sıkıntınız, bir tedirgininiz var. Yani böyle önünüze bakıyorsunuz, önünüzde biraz bulutlar görüyorum. Bazı korkular size içinizden gelen bazı korkular bir yola çıkmanızı engelliyor. Yani Cesaret edemiyorsunuz adeta arkadaşlar. Yani böyle daha çok benim sonum ne olacak gibi, yani ya da bizim sonumuz ne olacak gibi böyle kafanız ya da bir işiniz varsa ben bu işi büyütebilecek miyim, yürütebilecek miyim, yani maddi kazancımı daha iyi hale getirebilecek miyim gibi bir düşünce de olabilir. Ama üst tarafı bakın o kadar güzel, o kadar temiz ki yani bu konu hakkında nasıl bir takıntınız varsa kafanızda hiç korkmayın. Yani benim sonum ne olacak ya da sevdiğimle ilişkimiz ne olacak? Kavgalıysanız, tartışmanız varsa bile bir hal yolu bulacaksınız. Çünkü üst tarafı çok temiz sevgili arkadaşlarım. Evet dostlarım, burada da uzun saçlı bir kadın görünüyor. Uzun saçlı kadın figürü uzun bir yola gideceğinizi söyler bize. Ama nasıl söyleyeyim size, bu yolda hemen üst tarafında da bir kısmet duruyor. Ağzı açık bir balık duruyor arkadaşlar. Bakın uzun saçlı bir kadın, burada da ağzı açık bir balık var. Bu gideceğiniz yolda maddi kazanç olabilir bakın. Çünkü balık kısmettir. Kısmetinize gidiyor olabilirsiniz. Bekarsınızdır. Orada tanışacağınız biri olabilir. Ya da maddi anlamda sıkıntıdasınızdır. Bu gittiğiniz yerde ya da çalışmak istediğiniz yerde iyi bir kazanca geçebilirsiniz. Çünkü uzun saç uzun yoldur sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da böyle nasıl söyleyeyim size, bir haber bekleyen birisi var. Yani böyle adının içinde bakın, bu 3 vakittir haber bekliyor. 3 hafta olabilir, 3 gün olabilir ya da 3 ay olabilir. Bir haber bekliyor. 3 rakam var orada sevgili dostlarım. Adının içinde de bunun bakın L harfi var, A harfi var, K harfi var ve R harfi var arkadaşlar. Bir haber bekliyorsunuz. Yani böyle keşke bir arasa ya da keşke bana kuşun kanadıyla bir haber. Bir haberin gelecek. Seni çok mutlu edecek. O haberin geliyor sevgili dostlarım. Evet, kalbi boş olan sevgili balıklar. Burada bir güvercin ağzında böyle bir dal almış. Bakın bir güvercin ağzında bir dal almış. Görüyor musunuz? Size doğru getiriyor. Size kalbiniz boşsa çok yakın zamanda size çok güzel bir arkadaşlık isteği ya da bakıştığınız, görüştüğünüz, karar veremediğiniz bir ilişkiniz varsa da bu konu hakkında artık karar vereceksiniz. Ya da hiç kimse yok diyorsanız karşınıza çıkacak iyi bir insanı temsil eder bu arkadaşlar. Güvercin biliyorsunuz temizdir. Temiz, güzel bir ilişkinizin başlayacağını da gösterir bize. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakıyorum. Evet, şöyle gösteriyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bakın hane içinde küçük sıkıntılar olsa da bunlar sizin aşamayacağınız şeyler değil. Bu küçük sıkıntıları hallediyorsunuz.
Bütün hanenizin içindeki böyle sanki böyle bir büyük bir olay olmuş, kara bir gününüz olmuş gibi. Yani belki herkesin kara günü ayrıdır. Allah ölüm getirmesin de hani geçmiş olan bir şey. Belki bir ayrılık yaşadınız. Bilmiyorum, belki bir kayıp yaşadınız. Bu da olabilir ama artık böyle onu bir kenara koyup hayatınıza devam edemiyordum, yapamıyordum diyen ya da büyük aşk acısı çeken, terk edilen biri artık bir kenara koyup kendi yoluna, kendi hayatına bakacak sevgili dostlarım. Evet arkadaşlarım, burada da iki tane muhabbet kuşu var. Yani muhabbet kuşu ya sevdiğinizle ilgili güzel günlerin önünüzde olduğunu, evliyseniz de muhabbetli bol güzel günlerin olduğunu, yalnızsanız da artık bu yalnızlığın son olacağını, muhabbet yani önce dost, arkadaş olabileceğiniz iyi bir insanla karşılaşacağınızı gösteriyor dostlarım. Evet arkadaşlar, burada da bir tane kapınız var ama kapının kenarında para duruyor. Verdiğiniz bir borç falan gelebilir ya da bir yere başvuru falan yaptıysanız, bekliyorsanız kredi falan, bunun haberini alabilirsiniz. Burada da bayraklı bir kapıdan güzel bir haberiniz geliyor arkadaşlar. Yani beklediğiniz bir haber var. Bu haberiniz çok kısa zamanda gelecek. Sanki bunun da sanki böyle ceza ile ilgili falan değil de hani parayla ilgili falan gibi görüyorum arkadaşlar. Yani mirasla, parayla ilgili olabilir. Evet dostlarım, burada da karınca gibi çalışan birisi var. Çok çalışkan yalnız gerçekten ama bu aralar çok çalışkan da olsanız aldığınız verdiğinize yetiremiyorsunuz. Yani biraz böyle canınız sıkılıyor bu konuda ama bakın hemen üstünüze ay doğmuş, bu sorunları da çözeceksiniz inşallah Allah'ın izniyle. Rahat, ferah bir döneme geçiyorsunuz sevgili arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.